BALIKESİR HAVRAN DA SATILIK 191 DÖNÜM ZEYTİNLİK. Fiyat 60 milyon TL. Hüseyin Calıskan, 0 533 522 0028. BALIKESİR HAVRAN DA SATILIK 191 DÖNÜM ZEYTİNLİK. İçinde 1100 adet zeytin agacı var. Elektrik su var. Baraj sulaması var. BALIKESİR HAVRAN DA SATILIK 191 DÖNÜM ZEYTİNLİK. Fiyat 60 milyon TL. Hüseyin Calıskan, 0 533 522 0028. BALIKESİR HAVRAN DA SATILIK 191 dönüm zeytinlik. İçinde 1100 adet zeytin agacı var. Elektrik su var. Baraj sulaması var. BALIKESİR HAVRAN DA SATILIK 191 dönüm zeytinlik. Fiyat 60 milyon TL. Hüseyin Calıskan, 0 533 522 0028. BALIKESİR HAVRAN DA SATILIK 191 dönüm zeytinlik. İçinde 1100 adet zeytin agacı var. Elektrik su var. Baraj sulaması var. BALIKESİR HAVRAN DA SATILIK 191 dönüm zeytinlik. Fiyat 60 milyon TL. Hüseyin Calıskan, 0 533 522 0028. BALIKESİR HAVRAN DA SATILIK 191 dönüm zeytinlik. İçinde 1100 adet zeytin agacı var. Elektrik su var. Baraj sulaması var. BALIKESİR HAVRAN DA SATILIK 191 dönüm zeytinlik. Fiyat 60 milyon TL. Hüseyin Calıskan, 0 533 522 0028. BALIKESİR HAVRAN DA SATILIK 191 dönüm zeytinlik. İçinde 1100 adet zeytin agacı var. Elektrik su var. Baraj sulaması var.